Herkese merhabalar, bakalım Pixel Fighter üç D oyunuyla beraberiz arkadaşlar. Evet, Minecraft tarzı, Minecraft stili bir oyun, dövüş oyunuyla beraberiz. Evet, kolay, medium, hard, e, medium olsun ya, orta olsun, normal olsun. Fa- Şimdi hiç bilmiyorum arkadaşlar demeyeceğim. Tabii ki de ilk öğretici etabı tamamladım ama hiç dövüş yapmadım. Sizle beraber ilk defa neymiş bu? Jaguar Jones. Başka da seçilmiyor. Herhalde ilk, tabii birinci etaptan başlayacağız ya. Hiç mi kafa çalışmıyor arkadaş yani. Devam. Evet, o, o Minecraft olayını yapmasaydınız iyi olacaktı yalnız yani. Neyse. Başka bir background koyabilirdiniz oraya. Neyse. Evet. One.
Round one. Fight.
Fight. Oha ama ya. İlk vuruşa daha mı güç veriyor? Ne yapıyor? Hocam sadece ayak gösteriyorsun bana. Oh, geçirdim. Şimdi bu hangisi, bu hangisi diye düşünmeye kalkarsa. Oha ama skill kullanıyor. Biz daha bilmiyoruz. Dur ya. İlk etaptan daha bu kadar çıkarırsan sen. Oha ya. Oynamıyorum ben ya. Bizim güç yarılandı bile ya. Geçirdim. Kafasına indirdim onu. Kafasına indirdim. Oo, geri. Tamam, buldum. Geri çekilince skill'den kurtulabiliyoruz. Oha. Ama hocam sen yumruk gösterip tekme çaktın ama ayıp bu ya. Aa, geberiyoruz bu arada. <laughs> Aa! Güzel oldu bu, güzel güzel güzel. Hilesi. Güzel, hilesini de bulduk. <laughs> Lan adam geberdi gitti. Ulan o kadar da halbuki uğraşmıştı. Yazık garibime ya. Bir daha bir daha bir daha. Ama hep öyle yaparsak sıkılırız. Ama tabii bu birinci etap olduğu için mi yapmışlar acaba? Niye böyle oldu ki ya? Bir daha deneyeyim, bir dakika. Genelde ikinci roundlar zordur. Göm kafasına, göm kafasına. E e. Hop. İndir şunu ya. Ama ben bulamadım şu skill olayını. Nasıl yapacağız? Yaklaştırmıyor bu defa. Ha, aynı taktiği yapmaya çalışıyorum, yaklaştırmıyor. Ama bir yakalas. Oo, skill yaptım. Tamam. Aa. Bir daha. Aa. Oğlum bu Street Fighter karakteriymiş lan. Ben niye çakamadım o dalgayı? Vay. Ama Ken yok galiba.
Vay be. Ben de diyorum beyaz gömlekli biri, ne bu? Yine yakaladım ve geberttim onu arkadaşlar. Yalnız böyle oynarsak oyun bu kadar kolay mı ya? You win. <laughs> Evet, gelecek. O başarının kilidi açıldı bu arada. First Blood. İlk kan döküldü. Arcade modunda. Hemen devam ediyor mu? Yoksa biz mi seçiyoruz? Aa, devam ediyor.
Round one.
O tatlı kız. Gel, e, şeker bu ya. Ne tatlısı. Gel buraya gel. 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 Ya kusura bakma. Yani kızlara, kadınlara vurulmaz da sen kadına benzemiyorsun pek. Yani ben anlayamadım, o yüzden biraz şeye benziyorsun ya. <laughs> Aa, yakaladım yine. Oo, böyle olmaz ama ya. Çok kolay oluyor böyle. Yazık lan. Yazık.
Round two.
<laughs> Neyse. Oha. Bir dakika. Kız dedik, bağrımıza bastık. Benim ağzımı açtırma ha. Çakıyor lan bu şaka maka. Benim ağ- bak. İndirdi ya. Oha ya. Ha, ben aslında bir yandan arkadaşlar skill denemesi yapıyorum da bulamadım. Acaba yok mu bunun öğretimi falan ya? Skill'leri öğretmesi için. Oo, sen karın kasımı yok ettin yani. Şimdi burada millet izliyor bunu.
Final round.
Ben burada şey olamam, rezil olamam. Valla kıza benzemiyorsun kardeşim sen. O yüzden çakıyorum yani. Al, al, al. Oo, bir vuruşta kaçıyor. yedi yüz ne kadar vurulduğu belli değil. Her seferinde değişiyor. Zaman da varmış bu arada. Sürekli aynı hareketle yenmek biraz sıkıcı olsa da şu etabı geçmek istiyorum. İleride ne var onu merak... Oha! İki dakika bıraktık diye. Ne oldu lan? Ayağını yerden keserim senin. Akıllı ol. iki bir. Yeah, yeni bölüm. Devam etsin bakalım. Allah. O değil de bu defa kırdım gençler. Sandalyeyi kırdım. <laughs>
Round one. Fight!
Jack Lumba. Lumba. Lambada lumba. Bumba. Bumba. Aa bak, skill yaptım bu defa ama farklı bir şey yaptım. Yeşil attı bu defa. Hep mavi atıyorduk. Ama bu defa onu kullanmayacağım ya. Çok saçma oluyor. Sadece şu olaya bakalım. Oo, bu adam güçlü yalnız ha. Oha, indirmiş bile. Gücüm bitmiş lan benim. Ama olmaz hocam, seni şimdi burada ayıp ettin yalnız. Biz burada şey deniyoruz, sen şaka maka çaktın yani bize.
Round two.
Olmaz böyle.
Fight!
Jack. Evet, gerçekten güzel oyunmuş aslında gençler. Ben beğendim.
Çünkü bu karakterleri ben genelde karton adam diye tabir ederim ya. Karton adam gibi adamları bu böyle e, ne bileyim hareket ettirmek biraz zor gözüküyor. Bu arada ben bir bir yapmaya çalışıyorum. Şunu görev atlayalım, ileride ne geliyor onu merak ediyorum aslında. Ya da geberelim ya, bir dakika. Bu da gidiyormuş yani. Demek ki böyle böyle etap biter ama medium'da oynarsanız tabii ki de.
Final round.
Belki hard'da falan oynarsanız böyle hareket yap. Bu Ken ya. Bu adam Ken çıktı kardeş ya da. Oo, aynı aynı skill'i kullanıyor. Ken'miş bu. E, Ken'in saçları sarıydı bu. Ne olmuş bu? Boyatmış ya. Hocam. Şaka maka acımadın yalnız ha. Çaktın geçtin. Bu arada karakter değiştirebiliyoruz galiba. Bilmiyorum ama ama en büyük eksiklik galiba arkadaşlar iki kişilik, yani kooperatif modda oynama yok galiba. O da gelirse bence müthiş bir oyun olur bu. Çünkü adamlar her karakterin galiba skillini yapmış. Çünkü farklı farklı skill'ler geliyor. Jack Lumba kazandı, bilerek zaten e, devam etmedim aynı şekilde. Bir de diğer şeylere bakalım, neler var neler yok. yüzde yüz. Evet, Game of War. Ne var? Timed. New diyor ama niye? Yeni miymiş o? Bu oyun zaten yeni. Bu arada silebiliyormuşuz reklamları. Hiç gerek yok. İnternet bağlantınızı kapatın. O zaten reklamlar gelmez. Bir tane karakter açtık ama Allah kahretsin ya. Gelene bak ya. Gelene bak ya. Gelene bak ya. Gelene bak. Bu arada buradan bakalım. Oo, buradan alabiliyoruz. Evet, altın altın alınıyor galiba. iki yüz elli gold mu oluyor? Süper karakterler var. Kaptan Amerika, Superman, e, Batman, Marvel karakterleri var. Vay, o Joker bile var lan. Vay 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 vay, neler neler var. Ama hepsinin skill'i nasıl olabilir ki? Kafadan bir yerinizden skill mi uydurdunuz lan? Hepsi aynı skill mi kullanıyor ki ya? Ben anlamadım bu işi. Herhalde bazı karakterler, benzer karakterler aynı skill'leri kullanıyor. Batman. Ona geleceğim. Yani e, ho, buna da bakmak lazım aslında. Ama para yok. Keşke ona basmasaydık da biraz daha oynayıp biriktirip deneseydik. Neyse, artık orası size kalmış. Bunları da alıp güçlenebiliyormuşuz. Damage artışı oluyor ve çeviklik artışı oluyormuş arkadaşlar. Güzel güzel, beğendim açıkçası. Bütün karakterler var neredeyse. Ninja kaplumbağalar bile var lan. Thomas dediği Thomas değil tabi onun adı. İsimler farklı. Evet, bir de şu olayı deneyelim. Bir dakikaymış. Bakalım nasıl bir şey. Herhalde zamanlı arkadaşlar. Zamana göre dövüş yapıyorsun. Yani en, en yüksek hasarı veren mi kazanıyor? altmış saniye. Aa, kız çıktı bu. Ya ayağını sallama öyle kardeşim ya. Ayağını sallama. Oha ama ya. Hey! Kız gömüyor. Bakıyorum acaba aynı hareketleri mi yapıyor diye. Yani skill olarak. Seni hilesiz dövdüm, hilesiz. Geberiyoruz bu arada. Yani kusura bakma ama biz burada oyun tanıtımı yapıyoruz. Yoksa kadınlara vurulmaz. Kadınlar güldür, çiçektir. Başarının kilidi açılmış oldu. Hiç olur mu canım? Kadınlar güldür, çiçektir. Gel buraya. Evet, yine prenses. Bu da Mario'daki prenses olsa gerek. Baksanıza arkadaki olaya. Evet, neyse buna vurmayacağım hadi. Kadına vurulmaz diye bir şey yok oğlum. Erkeğe de vurulmaz lan. Niye böyle? Hadi vuracaksan vur. Allah'ım ne kadar ezik çıktın sen. Zaman bitti, kazandın. Hadi hadi al. Al, yendin beni hadi. Sevin. Hadi bakalım. <laughs> Neyse menüye dönelim arkadaşlar. Şu ayarlarda bir olaylar var galiba. Onlara da bakalım. Şöyle bence güzel. Evet, okey de oynuyorsun yani. Neyse. Nereden bakacağız? Ee, ha. Vay, burada skill'ler varmış ya. Nasıl yapıldığı konusunda gösteriyor. Ama üç tane karakter, yani üç çeşit skill olayı var galiba arkadaşlar. Buradan evet baksak olacakmış ya. Mal gibi daldık içeriye. Önce şunlara baksaydık iyiydi. Evet, burada üç tane karakter falan. O, e, e, her skill'i fark yok. Değiştirebiliyoruz. Aa, anladım. Güzel. Evet arkadaşlar, indirmek istiyorsanız zaten bedava bir oyun indirebilirsiniz. Karton Adam'dan bu kadar. Gelecek başka bir oyunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.